Son dönemde NBA'yi Amerikalı olmayan oyuncular domine ediyor. Tabi ligin yüzü hep LeBron, Curry, Durant gibi oyuncular ama son MVP'lere baktığımızda Joel Embiid, Jokic, Giannis, bunlar Amerikalı olmayan oyuncular. Hatta en son turnuvada Amerika madalya bile alamayınca yedeğin yedeği bir kadroyla gelmişlerdi. Orası ayrı ama artık basketbolu özellikle Avrupalı oyuncular mı domine edecek? Bunlar konuşulmaya başlanmıştı. Biz de bugün böyle bir takımı şampiyon yapmaya çalışacağız. Bu rebuild'imizde Amerikalı olmayan oyunculardan bir takım oluşturacağız ve hedefimiz tabii ki NBA şampiyonluğu. Bu tarz rebuild'lerde her zaman olduğu gibi fantasy draft yapacağız. O yüzden rastgele bir takım seçiyorum. Houston Rockets geldi. Alperen Şengün de burada ama tabii ki bizde olmayacak. Bak mesela Houston Rockets'ın en iyi oyuncusu Amerikalı olmayan bir oyuncu Alperen Şengün. Oo, dördüncü sıra bizde. Ulan Luka Doncic gitti ilk sıradan. Jokic gitti. Embiid gitti. İlk 3 sıradan giden oyuncuların hiçbiri Amerikalı değil. En iyi Amerikalı olmayan oyuncuları kaptılar. Ben de Giannis'imi kapayım. Bundan sonrası çok önemli değil ama draft'ı simüle edeceğim. Takaslarla birlikte oluşturacağım bu takımı. Takımımıza bakalım. Bu arada olabilecek en iyi şey oldu ve Giannis kucağımıza düştü. OG Anunoby var mesela. O da İngiliz diye biliyorum. Ama takımda tutar mıyım emin değilim. Başka Amerika... Oo, Scoot Henderson. Bunun takas değeri bayağı yüksektir. Şimdi bakalım takaslarla birlikte bu takımı şampiyonluk kazanacak bir takım haline getirelim. Ve elimizde Giannis de varken OG Anunoby'yi elde tutmaya çalışacağım. Jalen Duren ve yüksek kontrat alan oyuncum yok. James Bouknight var en fazla. Yüksek kontrat alan oyuncum olsaydı onları yan yana koyup iyi bir şeyler alabilirdim. Josh Giddey Avustralyalı, Goga Bitadze Gürcü bir oyuncu. İki tane böyle Amerikalı olmayan oyuncu alabiliriz. Buddy Hield var. Bu da Bahamalı mıydı? Öyle bir şey. Zubac var. Uzunumuz olabilir ama iki tane birinci tura değer mi? Değmez. Ben Zubac'ı alacağım ama bu draft haklarını vermeyeceğim tabii ki. Zubac için bunlar verilir mi ya? Bir tane ikinci tur vereceğim. Evet. Jalen Duren karşısında TJ McConnell ve Zubac'ı alacağım. TJ McConnell'ı takaslayacağız. Zubac uzunumuz olabilir. Ki Zubac, Hansa, Alperen'i falan alabiliyorsak Alperen'i alalım ya. Alperen'i görür müyüz buralarda? Draft hakkı falan Alperen'i alacağım abi. Niye Zubac olsun ki uzunumuz? Gittik Zubac'ı aldık ama niye o olsun ki? Alperen var ya elimizde. Amerikalı olmayan taş gibi uzun. Alperen ne kadar kontratın var? Tamam, az para kazanıyorsun. Bizde de az para kazanan bir sürü oyuncu var. Mesela Zubac'ı versem kafa kafaya olmaz diyeceksin ama bir tane draft hakkı vereceğim sana. Bir tane daha vereceğim Alperen. Sonra benim olacaksın. 3 numaramız, 4 numaramız ve 5 numaramız tamam. Şimdi sırada guardları oluşturmakta. Guardlarda Jamal Murray'e gidebiliriz. Kanadalı. Ama şöyle mesela Scoot Henderson ve Robert Williams artı birinci tur draft hakkına Kristaps diyor. Alperen'den çok daha iyi bir seçenek. Karl Anthony Towns, bu da Dominikli bak. Bu da olabilir. Jamal Murray çıktı ama. Jamal Murray'i alayım ya burada. Belki daha iyisini bulamayız. Mo Bamba nereliydi? Amerikalı değil. Sudanlı falan mı? Amerikalı diyor. Nasıl Amerikalı ya Mo Bamba? Mo Bamba'yı da takaslayacağız o zaman. Ayo Dosunmu verelim? Birinci tur verelim. Bana bir tane 2 numara ver. Steven Adams'ı getirdim. Kenardan uzun yedeğimiz de olsun bir tane. Madem Mo Bamba gidecek, Steven Adams'ımız olsun orada. Lonnie Walker yerine Mo Wagner'i alacağım. Mo Wagner'i de kenardan 4 numara yedeği olarak düşündüm. Şimdi lige bir bakalım.
2 numaraya kimi getirebiliriz? Donovan Mitchell, Kyrie de Amerikalı değil. Avustralyalı ama Kyrie'yi getirmek için o kontratı nasıl oluşturacağız bilmiyorum. Öyle daha ucuz bir opsiyona gidebiliriz. Bogdan Bogdanovic gibi mesela. Neredeymiş? Philadelphia'daymış. Hemen soralım Philadelphia'ya. Ne istiyorlar Bogdan'a? Bogdan'ı da ilk 5'e attık mı? Aslında takımımız hazır ha. Çok da bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Bojan değil, Bogdan'ı isteyeceğim senden. OG Anunoby istiyorlar. Bones Hyland ve Steven Adams'ı istiyor. Dur ya. Steven Adams'ı vermesek sana da. Derek Whitehead ve ama kontratı oluşturmak için Steven Adams lazım değil mi? Bak Mo Wagner'le bile olmuyor. Steven Adams'ı vereceğiz ya mecbur. Steven Adams'ı verelim. Steven Adams'ı verdik. Yedek uzunumuzu verdik. İlk 5 gardı alabilmek için. Yapacak bir şey yok. Bazen de böyledir. Birkaç tane daha birinci tur draft hakkımız var aslında. Mo Wagner'den de daha iyisini alabilir miyim diye bakıyorum bir yandan da. Neyse Mo Wagner kalsın. Yine şu yöntemle bakalım. Bir uzunlara bakalım. Uzun yedeği kimi alabiliriz? Ne yapabiliriz? Az kontratı olan bir oyuncu. Isaiah Hartenstein olabilir. Isaiah Hartenstein ne zamandır 83 overall lan? Zubac'a gidebiliriz tekrar. Hartenstein'a gidelim. Madem overall artmış bunu değerlendirelim. Isaiah Hartenstein. Amir Coffey'e ne dersin? 2 milyon daha dersin. Bir de Blake Wesley veririm sana. Sen de bana en az kazanan oyuncunu verirsin bir de. Gallinari olur, alırım. 335 bin daha mı? Hadi Bones Hyland'ı al. Bana en az kazanan başka bir oyuncunu ver. Mesela Kyle Lowry olur. Ama bu takası iyi. Bu takasa bir de 3 tane birinci tur draft hakkı verirsem o zaman bir şey yapamazsın. Isaiah Hartenstein'ı bana yollarsın. Oo, yollamadı. Değerli bir asset diyor Isaiah Hartenstein. Bu 3 draft hakkı kadar değerli mi? Isaiah Hartenstein takas edilemez bir adam olmuş ya. Şöyle kontratları biraz büyütelim. Büyük kontratlı bir oyuncu alalım mesela. Mesela Payton Pritchard 5 yıllık 34 alıyormuş. Kim veriyor lan buna 34'ü? Payton Pritchard'ı versek 2 milyon daha istiyor. Blake Wesley'i versek sen de bana Gallinari'yi versen abi. Gallinari. Yok diyorsun. Tamam, 4 tane birinci tur vereceğim, artık kabul edeceksin. Isaiah Hartenstein'i çok denemek istiyorum çünkü. Kabul etti. Yani Isaiah Hartenstein'e bu kadar büyük bir teklif yapacağımı bana söyleseniz inanmazdım ama yaptık. Böylelikle 1, 2, 3, 6, 7, 8 oyuncumuzu oluşturduk. Goga Bitadze'yi de alalım hadi. Yedek uzundur. Steven Adams'tan çıktığımız için yedek uzun eksiği oluştu. Aa, Isaiah Hartenstein'i aldım ya oraya. Kafa kalmadı bende, pardon.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Serbest oyuncu havuzunda Amerikalı olmayan oyuncular var mı? Vasilije Micic. Alırım abi. Ha, bunları takaslayabilirim. Orası ayrı. Takımda kalacak gibi bir iddiamız yok. Joe Ingles, seni de alırız. Bu uyuyor değil mi bize? Jose Alvarado, Cedi Osman. İkisi de Amerikalı değil. Biri Türk, biri Porto Rikolu sanırım. Joe Ingles'ı da veriyoruz ama olsun. Bunu alalım abi. Kenardan gardımız var. 4 numaramız var. Cedi'yi 3 numaraya attık. Micic'imiz var. Micic'i 2 numaraya atsak overall arttırır mı ya biraz? İyi, overall arttırıyor. Arttırsın abi ya. Giannis'imiz var ya. Tepe oyuncularımız gayet iyi. Caleb Houstan yerine de şöyle bir tane birinci tur draft hakkı alalım. 11 kişiyiz şu an. 10 kişilik rotasyonumuz var. Şuradan Amerikalı olmayan oyuncuları da alalım da takasın son gününe gidelim sonra. Vlatko Čančar hoş geldin. Gui Santos seni de alalım. Warriors'ın Brezilyalı oyuncusu. Tamam. Takasın son günde belki bir değişiklik yaparız. İlk beşimiz Jamal Murray Kanadalı, Alvarado Porto Rikolu, OG Anunoby İngiliz, Giannis Yunan, Isaiah Hartenstein Alman. Kenardan Alperen geliyor. Hayır hayır. Alperen ilk 5 başlayacak. Hartenstein kenardan gelecek. Alperen'imiz Türk zaten. Bogdan Bogdanovic Sırp. Mo Wagner Alman. Cedi Osman Türk. İki tane Türk, iki tane Almanımız var. Gallinari İtalyan.
Alessandro Del Piero, Totti, De Rossi, Maldini.
Vasilije Micic süre almıyor zaten. Çançar, Gui Santos. Sırp, Sloven ve Brezilyalı olarak kadroyu tamamladılar. Haydi bakalım takasın son gününe gidelim. Evet, aslında sezona kötü başlamıştık ama takım kimyası oturduktan sonra üst üste galibiyetler geldi diyecekken tabii ki son maçımızı kaybettik her zaman gibi. Ben konuşmaya başladığımda böyle olur. Isaiah Hartenstein hemen overall düşürdü ya. Ulan seni almak için 1000 tane birinci tur draft hakkı verdim ben. Isaiah Hartenstein yerine yedek uzunun bakalım. Çok da iyi seçenekler yok ama onu da söyleyeyim. Gerçi Yusuf Nurkic var, Zubac var. Nurkic'e gideyim ya. Nurkic. Takıma hoş geldin. Umarım trip atmazsın Isaiah Hartenstein gibi. Kardeş, Wilson kardeş, seni tanımıyorum. Nerelisin bilmiyorum. Aslında soyadım bana Kanada'yı çağrıştırıyor ama böyle bir draft hakkı var. Bunu alsam takımı daha iyiye götürmek için her şeyi yapıyorum. Alvarado bu arada 3 overall birden arttırmış. Gallinari yerine bu draft hakkı ile birlikte kimi alabiliriz? Gallinari'yi geliştirmek istiyorum ama bak daha iyisini vermiyor ki. Santi Aldama. Gallinari'den iyidir. Santi Aldama olsun ya. İspanyol bu da. Cedi nasıl sezon geçiriyorsun? 7.6 sayı, 2 rebound, 1.7 asist. %44 saha içi, %36 üçlük. Ortalama bir sezon. Daha iyisi var mı diye bakayım hadi ama sanmıyorum bundan da iyisi olacağını. Evet yani öyle inanılmaz bir gelişim yok. Bu kadroyla devam ya. Bu kadro ritim buldu. Haydi beyler, size güveniyorum. Sezon sonuna gidelim bu kadroyla. Luka bırak peşimizi ya. Burada bir Giannis MVP'liği görmek istiyordum. Luka Doncic bırakmamış tabii ki onu. Yılın savunmacısı tacı, yılın çaylağı da Wembanyama oluyor. Amerikalı olmayan bir oyuncu daha. Luka da Amerikalı değil. All NBA takımlarında Giannis'i görürüz ama inşallah. Evet, All NBA birinci takımında Giannis var. 25.3 sayı, 10.8 rebound. Çok iyi bir sezon. Neden MVP değil? 60 galibiyet aldık ya. Şöyle Jamal Murray'e de bakalım. O da 20 sayı atıyor neredeyse. Alperen 13.4 sayı, 8.3 rebound, 5.5 asist. Klasik Alperen istatistiği. Takımımız iyi yalnız. Takımımız iyi. Neredeyiz? Birinci sıradayız. Rakibimizi alalım. Utah Jazz. Utah Jazz'da kim var? Kyrie Irving var. Deni Avdija var. Domantas Sabonis var. Bunlar da çok Amerikalılardan oluşmuş bir takım değil. Ama bunlara yenilmeyiz. Hemen simulate round diyorum. Aa, 3-0'dan 3-2'ye getirdiler. Dur. Sıkıntı çıkmasın ilk turda. Tamam, sıkıntı yok. Her şey kontrol altında. İki maç üstte kaybetmiştik. Küçük bir heyecan oldu. Giannis bizi bir üst tura taşıyor. Oklahoma'da kimler var? Luka Doncic var. Jordan Clarkson var. Yine iki tane Amerikalı olmayan oyuncu. Giannis, senden bir intikam bekliyorum bu seride. Sahaya atlayabilirsem de atlayacağım. Giannis'le oynamak daha önce nasip olmamıştı. Nasıl hissettiriyor merak ediyorum ama sahaya atlayacak bir durum yok. İlk maçı kaybettik. Luka Doncic triple double'ını yaptı. İkinci maçı da rahat kazanıyoruz. Seride durum 3-1. Son 3 dakika 3 sayı gerideyiz. Luka Doncic Jamal Murray'nin üzerine gidiyor. Jamal Murray zıplattı ve bitirdi. 3-1 öndeyiz. Bunu da kazanırsak 4-1 ile bir üst tura çıkacağız. Topu Giannis'le getireyim. Giannis'in tadına bakalım ya. Giannis git çembere. Keegan Murray falan durduramaz seni Giannis. Smaçla.
Spin üzeri smacını vurdu Giannis. Giannis'in varsa hayat biraz daha kolaydır diye tahmin ediyorum. Üçlüye ihtiyacım olursa Bogdanovic'e giderim. İkiliye ihtiyacım olursa Giannis'e giderim. Giannis 20. reboundunu da aldı. Giannis çembere gitti. Turnikesi bu sefer kaçırdı. Giannis dön geri, dön geri, dön geri. Claxton gidiyor çembere bomboş. Alperen çal onu. Ah be Alpi, ah be Alpi. Yok yok, Alperen zıpladı. Luka Doncic'in üçlüğünü bozdu. Rebound bizde olsun. Rebound bizde. Alperen çembere gitti. Alperen sol eliyle turnikesi isabetsiz. Son 1.54 artık. Çok boş dönme lüksümüz de kalmadı. Jordan Clarkson çembere gidiyor. Giannis duvarına çarptı. Sakin olalım. Çok koş koş oldu. Bir tane set oynayalım. Kritik anlar, clutch anlar. Tabii ki Bogdan Bogdanovic'e gideceğiz burada. Aa, Giannis çembere gitsene bakayım. Dur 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 dur. Aa, yapma be. Giannis orada Nick Claxton savunuyordu. O eşleşmeye pas vermek isterken top kaybı yaptım. Luka Doncic de çok rahat turnikesini bitirdi. Corey Kispert'ı durdur. OG Anunoby Corey Kispert'ı durdur. Giannis onu da bozdu Giannis. Rebound'u verdik. Eyvah eyvah. Nick Claxton. Luka Doncic çembere gidiyor. Luka Doncic yine çok rahat. Yine çok rahat. Giannis köşede boş. Giannis. Giannis git çembere ya. Giannis git çembere. Turnikesi. Giannis Antetokounmpo isabetle. Fark 4. Burada faul yapacaklar muhtemelen ama ben bu dakikalarda faul istemediğim için hemen onu ayarlıyorum. Sürekli de ayarlamamız gerekiyor bunu ya. Jordan Clarkson çok yorgun. Nick Claxton çembere bomboş koşuyor bu arada. Alperen yetişemiyor. Alperen hadi ama. Ya buralarda yapılacak hatalar değil bunlar Alperen. Jamal Murray pasını verdi Bogdan Bogdanovic'e, orta mesafesi isabetsiz. Bu maçı kaybediyoruz. Yani büyük bir mucize olmazsa, birinin içinden T-Mac çıkmazsa bu maçı kaybettik. Bogdan Bogdanovic'e gittim. Bogdan Bogdanovic üçlüğünü yolladı. İsabetli, fark 5. Fark 5, top çalmaya çalışacağız. Luka Doncic'e verdiler. Luka Doncic'e faulümüzü yapalım. Luka Doncic 2'de 2'sini attı. Molamız yok artık. İmkansız bir hal almaya başladı. Alperen'le bir tane sayı atmış olalım da. 5 sayı farkla bitiyor. Evet, seride durum 3-2 oldu. 4-2 olması için ama elimizden geleni yapacağız. Fark bir anda arttı. 7. maça gidiyoruz. 3-1'den geri geliyorlar. Hadi bu maçı al. Bu maçı verme bak. Seri yiyoruz. Alo. Geri düşme sakın. Tamam, kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Güzel. 15 sayı farkla kazanıyoruz. 7. maçta Giannis Antetokounmpo tek başına taşımış bizi. 38 sayı 12 rebound. Doncic de 36 13 10 yapmış ama yetmemiş tabii ki. San Antonio'ya karşı oynayacağız. Kim var San Antonio'da? Nikola Jokic var. Dario Saric var 4 numaralarında da. 3 numaralarında da Nikola Batum var. Bu Amerikalı oyuncular nerede ya? NBA'yi Amerikalı olmayan oyuncular ele geçirmiş. 1-0 gerideyiz. 1-1 oldu. 2-2 oldu. 5. maçlar hep öneminden bahsederim. Bizim takımda 5. maçın öneminin farkında ama çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. 5. maçta yine Giannis sahnede. Her zaman Giannis sahnede zaten. 4-2 olsun bizim olsun, finale çıkalım. Kazanıyoruz. Giannis Antetokounmpo bizi finale çıkarıyor. Karşısında Jayson Tatum. Sonunda Amerikalı bir oyuncuya karşı geldik. Bu takımda kimler var? RJ Barrett Kanadalı. Onun dışında hep Amerikalılardan oluşan bir takım. Allah bu takımdan da iyi olduğumuzu düşünüyorum ya. Şu bir ilk maçı kaybettik. 2 yapalım. 2-0. 2-1 tamam. Bir maç aldık. Güzel.
Şimdi bu maç çok önemli. 3-1 olmasıyla 2-2 olması arasındaki fark inanılmaz büyük. Yakın geçtiği an el koyabilmek için duruma ama takımın olayın farkında, yakın geçmesine izin vermeyecekler. 5. maç. Tekrar bahsedeyim mi 5. maçın öneminden? 5. maçı 4 sayı farkla kaybettik sadece. Giannis finallerde ne yapıyorsun yalnız sen? 16 sayı. Diğer maçlarda da çok iyi değildi. Bak 12 sayısı var. İlk maç 12 atmış. Bu maç 16 atmış. 23, 25, 27 diğer maçlarda da. Giannis hadi ama. Senin sırtını aldık. Sen takımımızın en iyi oyuncususun. Sen bütün dünyayı temsil ediyorsun Amerikalılara karşı. 106-102 son 3 dakika. Bir deneyelim şansımızı. Mitchell Robinson pasını verdi CJ McCollum'a. Perdeye taktı. CJ McCollum çembere gitti. Yusuf Nurkic'in üzerinden çok rahat bitirdi. Fark 6'ya çıktı. Son 3 dakikamız artık. Hızlı bir şeyler yapmamız lazım. Jamal Murray, Giannis. En iyi iki oyuncumuzu ikili oyuna sokalım bakalım. En iyi iki oyuncumuz bunlar sonuçta. Jamal Murray fake'ini gösterdi. Çok iyi fake Jamal Murray. Eline sağlık. Alperen kaldır ellerini. Kolay yok. Kolay yok. Kaldır kolları. Yok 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 yok. Aldırma aldırma aldırma. Yani burada kaçırmaya zorlayacağız ama rebound almamız lazım artık. Artık rebound. Evet, Giannis aldı. Jayson Tatum çembere gidiyor. Jayson Tatum çembere gidiyor. Orta mesafesi Giannis. Beynine verdi deriz ya bazen. Aynen öyle yaptı. Alperen'i kimle savunuyorlar ya? Alperen bunu cezalandır. Alperen'i kısa bir adamla savunuyorlar. 9 numara RJ Barrett mi o? RJ Barrett'la savunuyorlar Alperen'i. Maçın sonuna kadar cezalandırırız bunu. Jayson Tatum çembere gidiyor. Yine Giannis'in üzerine. Yine Giannis blokladı. Jalen Duren rebound aldı bitirdi ama. Alperen savunmada çok aksıyor. Alperen CJ McCollum üzerinden geriye çekildi, isabetli. Son 1 dakika fark 2. 7. maça taşıma şansı elimde. Jayson Tatum'u sabahtan beri tokatlıyorum Giannis'le. Jayson Tatum ikili oyun oynayacak. Jalen Duren'den perdeyi aldı. Güzel güzel. Giannis harika savunma. Giannis inanılmaz savunma. Jayson Tatum çok uzaklardan kaçırdı. Giannis gel perdeyi iyi kullanırsak son topta bizim OG Anunoby çembere gitti. Turnikesi isabetli. Son top bizim burada. Molamız var. En kötü ihtimalle son 3 saniye bize kalacak. Sayı yesek bile cevap verme şansımız olacak ki çok iyi ayarladık onu. Jayson Tatum Giannis eşleşmesi şu ana kadar Giannis'in domine ettiği bir eşleşme oldu. Onlar da sakinleşti. Biraz frene bastı. Son top olarak kullanmak isteyecekler. Jayson Tatum perdeyi alacak Jalen Duren'den. Giannis perdeye takılır mı? Giannis perdeye takılır mı? El üzeri Jayson Tatum. Bu ana kadar Giannis domine etmişti. Jayson Tatum bizi finallerde eleyecek şutu mu soktu yoksa? Son 4 saniye. Son bir cevap hakkımız var. Bogdanovic perdelerden çıkacak. Hadi iyi perde beyler. Haydi iyi perde. Bogdan Bogdanovic perdelerden çıktı. Bogdan Bogdanovic üçlüğünü yolladı. Bogi kaçırdı. Kaybediyoruz. Şampiyon Orlando. Bir Amerikalı geldi. Finallerde öyle bir şut soktu ki Amerikalı olmayan oyuncular olarak bizi eledi. Jayson Tatum saygılar abi. Tamam, Amerikalılar en büyük. Sizsiniz. Tebrikler.